Sabahki videonun devamı niteliğinde yeni bir video çekelim sevgili dostlar. Sizlerin de başınıza gelebilir. Maalesef ülkemizde metrekare başına düşen şerefsiz birim sayısı çok çok fazla. Ee, bu sebeple bizim de başımıza bu şerefsizlerden bir tanesinin açtığı bir film e, diyelim senaryo geldi. Patent, tasarım patenti lisansıyla bizim bazı ürünlerimizi satışa kapattırmaya çalışan bir şerefi düşük vatandaş ve asıl önemli olan bu ürünü Türkiye'de yıllardır emek, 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 emek üretmeye çalışan arkadaşın ya ben bunun tasarım patentini aldım, sen bunu üretmek istiyorsan ve ürettikten sonra satmak istiyorsan gel bana para ver diye beklenti içinde olan sevgili A K Elmacı arkadaşımız. Bak bu sana bu gelsin, tamam mı? Bu gelsin. Sana beş kuruş para yok. Ve göreceksin sen başına neler gelecek. Sen daha yeni filmi